Arkadaşlar burada da biriken para paralarım var. Babam şimdi paralarımı topladı. bin yüz kırk beş T L oldu. Şimdi markete gidip bozduracağız.
Al bakalım paraları. Markete gidelim.
Kumbaranın içi dışı her yer gitti artık. Evet arkadaşlar, şimdi bu paraları boz bozdurmaya gidiyoruz.
Hayır, bütünletmeye.
<laughs> Bütün etmeye.
Burada da senin bisikletin mi var Zehra?
Evet. Senin
Hadi bakalım geç. Haydi gidelim.
kapıyı kapatmadık ama.
Hadi yürü.
Arkadaşlar sokağın başında sokak var. Karşısında A yüz bir var. Ee, yakınında da BİM var. Nereye gidelim sizce?
Sen nereye gitmek istiyorsun? Oraya gidelim. Hadi yürü bakalım.
Hepsine gidelim.
Hadi yürü bakalım. Hangi markete gitmek istiyorsan oraya gidelim.
İlk önce şoka gidelim. İlk önce şoka girelim.
Sen şok markete mi girmek istiyorsun?
Evet.
O zaman gidelim şok markete girelim.
Çatır diye bir ses geldi. Poşet yırtılacaksın diyor.
Alttan tut poşeti. Çekiyorum yine Zehra.
Gidelim.
Hadi kasiyere git söyle.
Hadi kasaya gidiyoruz.
Kolay gelsin.
Bozuk paraya ihtiyacınız var mı?
Birlik mi, elli kuruş mu? Ne karışık mı?
Karışık kumbarayı patlattı da. Alırım dedi abla.
Hı?
Ver ablana, oraya bırak. Hı.
Numara sıfır beş sekiz altı yüz altmış dört altmış beş üç yedi
Var.
Hı.
elli altı beş.
Lütfen ben, bende de var. Kedisi lütfen.
Hı.
Doğru Hatun Hanım çağıracak.
Hadi senin.
Önce annem bana verdi.
Anneme de abime de sonra.
Saymış mıydınız?
Saydık üzerinde. yüz yirmi tane birlik var.
yüz yirmi birlik, elli kuruş da elli T L.
Hı hı, aynen.
yüz T L, yüz yetmiş T L.
yüz yetmiş T L. Bir de şurada bozuk. üç tane bozuk fazla arttı. Beşlik lazım mı?
Beş
Baba, uzay parayı şey yaptın mı?
Heh. Al, altmış T L'de bu beşlik var. Onu da ver.
Ne?
Abla şey bu İsrail malı mı?
Ne, ne vereyim?
Yok abla, İsrail'e para, para bunu aldığınızda İsrail para yardım ediyor mu?
Şokun markası.
Bak Şoku markası.
Boykot, boykot yapıyoruz değil mi?
<laughs> Evet abi. Ah, öyle mi? Değil.
Ne vereyim?
Ha o zaman
İsrail malı değilmiş. Boykot yapmamıza gerek yok. Alabiliriz.
İsrail malı
Alayım mı beş?
Heh, onları da ver Zehra.
alan şey.
altmış olması lazım. Sayın yine de.
yüz yetmişini de
Şunları
Hı hı.
sayıyorum.
bak.
O beş T L'leri alacak mı?
Az ileriye git.
Artık param kalırsa teyzemi çok Kim ben?
Al bakalım Zehra.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi alışverişe. Gel. Ne alacaksın?
<laughs>
Yanlarında şey.
Oy.
Evet. Şu bizim boykotçulara teşekkür ederim. Hadi.
Rica ederiz abi.
Al.
No.
Ver bana.
Hmm.
Ne alıyorsun?
Ne? Teşekkürler.
Hadi kumbaradan bir sürü para çıktı. Harca artık.
Evet. Hiç ha harcamaya kıyamıyorum.
Dolaba atayım.
Pa paramı günlerdir biriktiriyordum.
Hı.
Şimdi harcama vakti geldi. Evde çikolata çok var zaten.
Önce biriktiriyoruz, sonra harcıyoruz değil mi Zehra?
Evet.
Çikolata mı alacaksın?
Hayır, evde çikolata çok var zaten.
Cips mi alacaksın?
Bugün yedim.
Her gün cips yenir mi?
<laughs> Bu arada arkadaşlar benim öğretmenim hasta olduğu için şu an okula gitmedim. Normalde şu an benim belki okulda olmam gerekiyordu.
Herhalde para harcamaya kıyamayacaksın.
Ne alsam bilmiyorum. Çünkü hiç kıya kıyamıyorum parama.
Orada meyve suyu var.
Nerede?
Geç.
Tamam, kıyıyorum. Bunu alıyorum. Ne?
Ne aldın?
Ne?
Portakallıymış. Sever misin?
Portakal istemem.
O zaman yürü.
<laughs>
Bu tarafta da var Zehra.
Ne? Baba.
Bak.
Ben süt alacağım. Değil mi aynısı yine?
Süt mü içeceksin?
Süt alacağım.
Yürü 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 yürü.
Süt veya çilek bir şey.
Ya.
Yürü yürü yürü. Sütler burada. Al bakalım mis süt.
Ne? Bir şey bakacağım. İlk defa görüyorum şunu.
Fiyatına bakıyorsun değil mi bunların?
<laughs>
O mis süt kaç para, o kaç para?
Bilmiyorum.
Bak bu altı T L, o on altı T L. altı T L'likten al iki tane.
İyi, cici bebeliymiş. Bu benim cici bebeli bir içeceğim var, var, vardı ya.
Hadi süt çikolatalı muzdan al.
İşte ballıymış. Hmm. Aldım.
Tamam. Alıyorum bir tane daha. Tamam. Yürü.
Başka ne alsam? Bakalım. Bir karar veremiyorum ben de.
O zaman alma. Sonra harcarsın.
O zaman da paramı harcamayalım. Hmm. Dolar kaç, kaç T L'ymiş be? Şey koymuşlar.
Düdo yedi doksan beş. Tamam. Hadi yürü.
Hmm.
<clears throat>
Tamam, gidelim hadi.
Hadi öde de gidelim. Kumbaradan çıkan parayı harcama. Benim kartımı harca.
Ne?
Al şeylerini. Hadi gidelim artık.
Aa, İyi günler.
Teşekkür et ablana. Hadi yürü. Zehra.
Hı.
Mutlu musun?
<laughs> Evet ama kumbaradan çıkan paralarımı harcamadım.
Kumbarayı da patlattın. Zehra. Yürü.
E, evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu, bu kadardır. Bay bay.